Bu arada biz Kezban Yenge'nin köyündeyiz. Tanıyorsunuz, biliyorsunuz, seviyorsunuz. Muhtar Kezban Yenge'nin ahanda köyündeyiz. E, i̇yi ki de böyle giyinmişim. Kezban Yenge'nin çok hoşuna gider. Ay nasıl heyecanlıyım, nasıl heyecanlıyım. Acaba Kezban Yenge beni nasıl karşılayacak? Yenge yenge Kezban yenge muhtarım oldun Kezban yenge. Yenge yenge Kezban... Anam! Geleceğim. Ne haber Ne yaparsın? Ne üzüm Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne yapıyorsun? Ne yaparsın? Ne yaparsın? Ne Seni bekliyordum ben burada. Benim Ne nereden biliyorsun Ercem? Ne yaparsın? Ne Ya bu kızı vermediler değil mi sana? Haceri vermiyorlar çorak. O da şarkı söyledim. Hacerim Hacerim. Seni ben çok severim. Benimle evlenirsen sana üzüm veririm. Şu şekilde. Muhteşem muhteşem. Ee, Mu muazzam. Vermiyorlar ben ama. Ben buradan yetkililere sesleniyorum. Eurovision'da Sertap'tan sonra birinci olmak için <laughs> daha be bekliyoruz değil mi daha bekliyoruz? Sertap. Şöyle bak şimdi. Ercebi kaşı dururken yüzüne hasret kaldım. Al beni kıyamam seni. Muazzam. Bak, Oğlum, bu, muazzam. Daha söyledim. Şu <laughs> e, şey bir daha gösterebilir misin o mizan seni bir daha yapabilir misin acaba? Hep hep beraber. Kaşı kaşı dururken yüzüne hasret kaldım. al beni kıyamam seni. Çok <laughs> iyi oldu be. Çok iyi oldu be ben. çok etkileniyor ama Kezban yenge vermiyor. Niye vermiyorlar sana Ercep? Delisin diyor. Sen deli olur musun ya? Olur mu öyle şey ya? Sen benim hayatımda gördüğüm çoğu akıllıdan daha akıllı bir adam. <laughs> Şakir derim. Çocuğun da kalbini kırmamak lazım ama. Sen ne mezunusun Ercep'ciğim? Kız isteyeceğiz sana da. Bak ben yardım edeceğim sana. Gideceğiz Kezban yenge diyeceğiz Kezban yenge. Böyle. Hacer seviyor ama değil mi seni? Ben söylüyorum. Hadi Ercek. ben söylüyorum. Hacer, Hacer gördüm ben. Ben dedi. Eee. Ercep dedi. Ha Ercep ha Brad Pitt dedi. Yani. <laughs> dedi çok seviyorum. Ya. Çok yakışıklıyım değil ya, mi? Ben, ben böyle bir karizma görmedim <laughs> Ercep. Daha, daha böyle bir karizma görmedim <laughs> Şekil yani. Darim. Senin problemin... Sen de fena sayılmaz ama sen bizim köydekiler gibi giyinmişiz. İstanbul'dan geldin değil mi? He he Bu ne? Kezban yenge... Kezban Nasıl? yengenin huzuruna çıkacağız ya Ercep. Ee? Kuzumu da bozmamak lazım. Allah'ım <laughs> Allah ya, sen yardım <laughs> et. Sakin ol Recep. Ercep'im sakin ol. Kezban yengenin huzuruna çıkacağız ya. Ee? Hani dedik böyle bizi bu şekilde görürse hoşuna gider dedim ben hani. Aman çok iyi düşünmüş. Akıllısın ha. <laughs> Senin <laughs> sen şu işi de bağlayalım be Ercep'im. Ne alaşar ay ben sana, sana çok güveniyorum bak. Son şansım sensin. Tamam. Hadi göster. Tamam. Hadi be Şoray. uzun yolda. Şoray Hacer'im isteyecek. İsteyeceğiz. İsteyecek. İstiyoruz. Kaşı kaşı dururken yüzüne hasret kalır. Al beni kıymam seni kıyamam seni. Hacer'i Kezban yengeden Ercebe isteyeceğiz. Acaba Kezban yenge Hacer'i Ercebe verecek mi? Hemen şimdi. Versin versin. oğlum Kezban yenge. Yenge yenge Kezban yenge. Sakin, sakin Ercep. Şuradaki teyzeye soralım bakalım. Kezban yenge, yenge Efendim merhabalar. Merhaba. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba. İyiyim. Ee, Kezban Hanım vardı. buranın. ben sizi bir yerden sanki bizim mercimek enişte. Ama. Sanki ama. E, kaynattım kaynattım. E, hanımefendim Kezban Hanım burada mı acaba? Kezban yenge Nasıl diyorlar. Ee, köyün de muhtarı de. onu arıyorduk. Karşımda. Aman. De. Ne? <laughs> Karşımda dedim ya. Tabii. Kız Kezban yenge. Ama. Kezban yenge kız. Ne var çoray? Sen misin? Evet. Belirt bak kim bir gözün inanmam. <laughs> ya Kezban yenge. Bu ne hal? Çok Ne varmış var. halimde? Hani bu ne? Bu ne ayol? Bu nasıl bir şeydir ya? Ben Kezban yengemi istiyorum. Bu ne? Şimdi kat bana <laughs> <laughs> yavaş yavaş Benim ayarı yok be. Gel cebim elimin. Elinden Tamam Erce. <laughs> tamam. Ay yeter. Ay. Sor Şimdi, ne soracaksan. Kezban Hanım nedir bu hal? <laughs> e ne varmış halimde? E ne bu Aa. kükler mükler böyle Paris'ten gelmiş bir havanız ne var hanımefendiciğim. Ben ağa kızıyım. Ya. Ben de muhtarım. Oldu. babanın evinde böyle mi giyiniyordun Kezban? Ne bir değişti herhalde Aa. değil mi? E Sen niye böyle giyindin? Ben ne bileyim hani hoşunuza gider diye böyle size şirin olsun diye. O, o anlamda giyinmiştim ben. Enişte ne iş bu? Ne oluyor? Ne bitiyor? Ne demek, ne demek enişte? Ne demek? Mer mercimek amca. Mercimek dayı. Mer mercimek abi. <laughs> Bırakın onları şimdi. Biz Paris'ten daha yeni geldik. Daha şimdi geldik. Ayağımızın tozuyla şuraya geldik biraz. Yani ne bileyim. Paris'ten. Ee, Paris'ten. Oldu. <laughs> bu, buradan bir de golf oynamaya gitsen. E, tabii golf oynayacağım şimdi. Ali. Ay ay. Ay Hayır, ben Kaçın. biraz uyuyayım dedim de Kezban'ı kusura bakmayın. Şimdi, Gel şoray, Şimdi sakin, sakin. Geliyorum, geliyorum. Sakin, sakin. Ee, yavaş, yavaş, yavaş. Düşmanım. Şimdi sen bana önce bunu açıkla bakalım. Açıklayayım efendim, neyi açıklayayım? Şoray uzun yolda mı? Yoksa Şoray uzun yolda mı? Siz nasıl münasip görürseniz Kezban yengeciğim. <laughs> Ee... En... nasıl münasip görürseniz. Yani ne derseniz olsun Kezban yengeciğim. Esasında efendim sebebi ziyaretimiz. Şimdi Kezban Hanım. Dur bir. Kezban Hanım. Kezban hanı efendim. Bizim oğlumuz. Ercep tanıyorsunuz biliyorsunuz. Kendisi benden rica etti. O bakımdan rahatsız ediyorum sizi. Ta İstanbullardan kalktık köyünüze geldik. Siz de böyle gördük hafiften de biraz dumur olduk ama. Ercep bir dur. Bir dur bozma yapma konsantreni. Yapma, yapma, Efendim yapma. bizim oğlumuz sizin kızınıza gönül vermiş. Görünen o ki sizin kızınız da bizim oğlumuza çok boş değil. Eğer dövmezseniz Allah'ın emri peygamberin kavliyle kızınızı bizim e, Ercebe istiyoruz. <laughs> Ercep! Sen mi ötledin bunu? Şakir <laughs> Verin gitsin be Kezvan, Kezvan yenge sevilen adam getirdin onu buraya. Biliyorsun ben hayır diyemem. <laughs> Deri, seni deri, uyanık deri, seni? Sevenlerin arasında. Sen de sus. Ne bu halin? Ee, size hani şirin... Ne yeri... bu halin ne? Esas sizin haliniz ne hanımefendi? Senin efendim. bu halin ne? Bu ne bu göbek? Ne? Bu göbek ne? Kim ne? Köylere gidiyorsun oraya buraya. Homini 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 yutuyorsun. Aha. He? Ana. Ya ne diyor ki? Kim kim kime kimden aldınız efendim bu tiyoyu? E ben hep seyrediyorum seni. Aha, lup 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 böyle uu götür. Anladım anladım. Börekler yapmışlar. Aman da ne güzel börekler yapmışlar. Güp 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 götür. Aa patates. Güp güp götür. Aha. Abi de alta düştü bu değil mi? düştü ben. Yenge yenge kezban yenge Muhtar oldum kezban yenge ben çocukluğunu bilirim tabii. Nasıl biliyorsunuz efendim? Biz aynı köyde miyiz? E iyi bilirim tabii canım. Anan baban iyi insanlardır. Yani. Siz severdiniz. Bir şey söylemedik çok Kezban Kezban çok yenge. Sever. İstanbul okumaya gittik çok. ayrıldık biz Kezban yengemle. Evet. Ee, bir tane şey vardı. 1.98'lik e, Ömer amca vardı. O galiba istiyordu sizi de. Nasıl oldu bu iş? Aha. Ama E eh, babam ne? Yani. <laughs> Ne yap? Bana iyi. Buyurun dayıcı kezbet bana iyi. Akıllı dedi verdi. Aradı, Ama aradı, çok, aradı, çok akıllı ustu çıktı, hiç sesi çıkmıyor. Hacer Hacer Haceri Hacer, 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 Hacer tamam Hacer. tamam Haceri tamam kimler ne söyledik Haceri Haceri ha. Hacer söyledik. Kezban yenge bu işi neye bağlıyoruz? Bu ercep sizin kızınızı seviyor, kızınızı verin de bunlar mutlu olsunlar. Hacer. Girmeyin sevenlerin arasına. O benim. Hani. Kızım onu sevmiyor bir kere. Sevi, seviyorum seviyorum. Sevdiğim Sen... her seferinde kovalıyor seni he. Sevdiğim her seferinde kovalıyor. He? <laughs> Tabii. <gül ben o ben sebep. Ya verin Kezban yenge siz de inat etmeyin. Verin gitsin. Vermem. Kızım. Vermiyorum. Vermiyor. Turşusunu ver, ver. Ver, kızınca. Vermem ben kızımı memurlara vereceğim. Amirlere vereceğim. Vermem. Ben, Kezban Hanım ver ama ben. kızınız da sizin gibi bir Onlar. evlilik yap, yapsın. Ne güzel bak siz ne güzel mutlusunuz. Zengin yere vereceğim kızımı. Kezban yenge. Ben ağa kızıyım. Kezban yenge. Ağalara vereceğim. Üzüm, üzüm verin ben de ona. Üzüm, üzüm verin ya, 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 hadi ya, hadi ya, ya, Yeter! ya, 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 hadi hadi Ay, <laughs> hadi. Teyze, <laughs> ya, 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 Allah! Ercep bizi kimse tutamaz! <laughs> daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.